Gözleri Toronto İmparator, var olanı seçsen de para bol. S S'te tombula bir baron ol ya da bir barak ol. <laughs> Ya çanta Louis V, içinde de Nike var, Bumblebee. <laughs> Aleyküm aleyküm selam bak sor. <laughs> Okumaya başlayınca gerçekten gülesim geliyor birader. Aleyküm selam bak sorup dururlar diyorum tamam ver yine beni bulurlar. Soran çok bulanır her yol. Özlüce Trap Boys. Dedim bir ay yok yine soran çok. P P Peros Blancos. C C C cebimde taşıyorum. <laughs> Buralar efekt ama. Böyle buralar efekt olduğu için.